Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doors gibi bir şey oynuyoruz. Doors diyorum ya. Aa, interneti kapat. İnternetli. İnternetsiz pardon. Şey hep reklam gelir diye. Bu arada arkadaşlar en son attıklarım shortslar çok komik. Özellikle bok bulursun. Biraz kısayım. Bir de o annem ben uyumak istemiştim. O bir de merhaba abi. <laughs> O. O. Plan Spurs mu? Bu arkadaşlar burada size bir garip bir şey göstereceğim. Ama inşallah düşmem ne kadar uzun süre artık reklam galiba. Ya biliyorum ki. Biliyorum. Bu ne? Lan no internet bağlan. Ha, internet açayım ya. Ama reklam geliyor sürekli. Evet bağlanılıyor. Bağlanıldı çok güzel. Aa orada bir tanesi. Size gizli bir yer göstereceğim demiştim. Bunlar da işte. Aa, aa gelme. Geliyor yok. Aa, bu da çıktı çok garip. Lan tren tren gelme. Lan, lan bir de labubumuz da eksikti. Aa, gelme. Neredeydi lan o? Bir dakika. Burada. Ya git Allah'ım. Bakın oraya çıkacağım. Ah, ya yakalandın mı? Reklam çıktı ya. Bir dakika reklam atlayayım. Evet. Şu an reklamı geçtim. Ben şu arkadan gideyim derken ya oğlum bırakın peşimi.
Bombombini Gusini.
Nereye gittin? Lan git.
Bombombini Gusini.
Aa, gelme.
Gusini.
Merhaba merhaba. Bana hiç karışmayın please. Ya kardeşim o yüzden interneti kapatıyorsun ya. Yeter ya. Evet bunu oynayacağız Huggy Wuggy.
Arkadaşlar bu kilit açıldığında biz oraya dokunsak bizi oyuna atıyor. Evet, artık dokunmamalıyız. Arkadaşlar bu bir gerizekalı. Maalesef ki tekrar başlamak zorunda kaldım. Ne. Evet arkadaşlar, devam et. Tuntuk Sahur geliyor, bizi yakalıyor galiba. Atla. Atla. Reklam please çıkmasın.
Wanted Bombocini Gusini.
Tamam. Biliyorum.
Wanted Bombocini Gusini.
Bir dakika, o yer neredeydi? Oraya çıkacağım.
Gusini.
Merhaba.
Bombombini Gusini.
Arkamda kim var şu an? Git git git. Buraya gideceğim. Burası güvenli. Arkadaşlar size bahsettiğim yeri göstereyim. O kutulu yer. Oraya gidince alta düşüyorsunuz, bir daha çıkamıyorsunuz. Öyle mi tam bilmiyorum ama. Yo, öyle değil. Bakalım. Merhaba. Lan tekleme. Burada kaldım. Aa, lan. Ana. İlk defa bu özelliği gördüm. Al. Al gelme.
Gusini. Bombombini Gusini.
Git git. Ay, ay, ay.
Gusini.
Buradan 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 buradan. Koş koşun. Bip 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 geliyor bip bip. Ya git ya. Bım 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 bım. Bura bura bura. Ya beni yakala. Koş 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 koş. Gelmeyin. Geliyor.
Bini Gusini.
Kaç kaç kaç. Yakınlarında olduğumuz arkadaşlar karakter otomatik olarak koşuyor. Git ya.
Wanted Bombocini Gusini.
Evet. Bu suçlu.
Wanted Bombocini Gusini.
Galiba bu mumini Guzini kendim buraya çekmemiz lazım.
Bombocini Gusini.
Evet.
Bombini Gusini.
Bu mumini Guzini. Bu mumini Guzini. Bu mumini Guzini.
Oh, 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 no, la polizia, no.
Ya yeter. Neyse neyse. Bu mumini arkadaşlar. Guzini hapisten çıkacak sonra. Çıktı. Lan buraya geliyorlar. Bu mumini Guzini'nin intikamını alıyorlar. Ne yapacağım? Buraya saklan. Evet, buraya saklandım. Ha, gelme gelme. Ne yapacağım? Koş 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 koş. Lan bari sen gelme. Bari sen gelme. Oh. İçimin yağları eridi. İteceğim bunu. İteceğim. Hadi bay bay. İteceğim lan sizi. Geleni iteceğim, geleni iteceğim, geleni iteceğim. Gidin, gidin, gelmeyin, gelmeyin. Burası benim yerim. Gelmeyin, gidin, gidin, gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. No, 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 no. Aa! Oh, buraya geldim. Çok güzel buraya gelmem. Lan. İyi ki de buradayım. Tekme. Ay, küçük küçük orada. Gidiyor küçük küçük. 2 dakikacık dur. Lan. Uyan. Uyan. Gelemez ki. Hadi bay bay. Ay, bu oyun çok eğlenceli. Biraz video uzun olabilir. Bombini kuzini. Bombini kuzini gel. Bombini kuzini. Bombini kuzini gel. Bombini kuzini. Sen değil, sen değil, sen değil, sen değil. Hayır, hayır, hayır. Sen değil, sen değil, sen değil, sen değil, sen değil. Please sen değil. Koşun. Oh. Bombini kuzini al. Bombini kuzini takip et bizi. Siz değil, siz değil. Hayır. No, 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 no. Bombini kuzini nerede? Bombini kuzini. Ah, Bombini kuzini gel. Bombini kuzini ya. Öldük. 260 saniye dayandık. Şimdi cappuccino, ay ballerina cappuccino pardon. Yeter. Yeter. Yeter.
Yüksek sesle, yüksek sesle dinlemeyin. Aa! Maalesef ki bu zor belayı atlattık. Şu an ben dokundum ya, aslında ben demiyorum. Ben dokundum, kendisi olup. Arkadaşlar yine başlamak zorundayım. Yine tekrar oyun yine tekrardan çıkıp yine girmem lazım bu reklamdan kurtulmak için. Şimdi abi diyeceksin, abi Google Play'e bas. Bassam Google Play atıyor maalesef. Maalesef. İşte kapatıyoruz. Yine olmuyor. Alemine, alemine, alemine. Evet arkadaşlar. Maalesef ki yine giriyorum. Arkadaşlar ben Opera yüklemişim. Reklamları engelleye bastım ama hala reklam geliyor ya. Bende olmuyor. Sizde oluyorsa bilmiyorum ama dolandırıyorlar resmen. Backroom parking mi? Backrooms. Haydi bismillah.
Wanted ballerina cappuccina.
Evet, bu sefer balerina cappuccino.
Wanted ballerina cappuccina.
Balerina cappuccino neredesin? Ya yine mi bu reklam? Heh, en azından şey var. Hadi please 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 atla please. Please. Hadi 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 hadi. Bak sabrım yok benim. Hadi. Ya video bozulacak sizin yüzünüzden. Evet. Lan. Selamünaleyküm.
Wanted ballerina cappuccina.
Lan balerina cappuccino dedik Allah'tan ki. Ben buradan gideyim.
Wanted ballerina cappuccina.
Ah, niye oraya doğru gidiyorsun?
Wanted ballerina cappuccina.
Ya hiçbir şey göremiyorum. Bir öyle bir şey yapmayın. Allah'ım, Allah'ım neden bu reklam geliyor karşımıza? Anlamıyorum. En azından o reklam geliyor. O diğerlerinki gibi değil. Direkt atıyorsun bunda. Ama bizi dolandırıyorlar. 5 saniye daha bekletiyorlar. Mesela düşünsenize bir tane yaratık tam arkanızda reklam çıktı. Siz de yürüyemediniz.
Cappuccina.
Ne oluyor? Ah! Oradan geliyor. Galiba. Ah, lan ne oldu? Ah, duvarın içine sıkıştım. Neyse gideyim.
Wanted ballerina cappuccina.
Ya bak o tekmeye bastı. Bir şey olmadı mı? Arkadaşlar durun ya, yeter vallahi. Artık reklam istemiyorum. Gebertirim lan seni. He. Döveceğim lan sizi. Şeref. Şeref.
Wanted ballerina
Şerefleri yok ki. Aa. Yapma yeter. Aa, gelme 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 gelme. Gir gir gir. Tamam. Oh. Ne oldu lan? Girmeye mi çalıştın? Ya hem de 33 saniye mi? Allah'ta ki reklam arkadaşlar daha net. Bu arada annem temizlik yapıyor. Bak o yüzden biraz şeylere basmayın, sizi dolandırıyorlar. Ay ay. Çok sinirlendim bu reklamlardan. Kapı çaldı, bir dakika. Kapı çaldı. Evet arkadaşlar, kapı çaldı. Ben açtım. Ekmek gelmiş. Sizi kapıcıda ekmek dağıtıyor mu bilmiyorum ama bizimkiler dağıtıyor. Selamünaleyküm. Yuppi. Woo. Aga bu reklam gelmiyor. Evet, bekleyelim. Maalesef ki arkadaşlar videomuz bu kadar da hep reklam geldiği için. Zaten ben ilk önce bunları oynamışım, hep reklam geliyordu. O yüzden görüşürüz ve bay bay.